Evet, 120.000 kilometre olmak üzere olan bir arabamız var ve ne 120 binden bahsediyorum ya, 200.000 kilometre. Ve hani fena değil, mutluyuz. Uzun zamandır kullanıyorum. Şimdi arabanın ufak tefek bu 200.000 görmesi için bir video çekmek istedim. 200.000'i de bu şekilde kaydetmek istedim. Zorlamayacağım, 200.000 kilometresine sakin sakin gireceğiz. Ondan sonrasında bir 0-100 hızlanma denemesi yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Güzel olacağını düşünüyorum. Zorlamayayım dedim ama insanlar bırakmıyor. Bir şekilde onlardan kurtulmak için de güce ihtiyacınız oluyor. Bu araç 1.4 TSI 160 beygir. Hem kompresör hem turbolu model ve orijinal fabrika çıkışlı 160 beygir olan. Yakın zamanda bu araçlarla ilgili güncelleme gelecek mi, tekrar yapacaklar mı bilmiyorum ama açıkçası bu araba gerçekten büyük keyif veren bir araba. Özellikle uzun yolda hem güven hem konfor hem uzun yolların bir şekilde çabuk bitirilmesi için. Bu arada ben uzun yola çıktığımda saatte eğer çok işim yoksa 90 km hıza sabitlerim. Eğer biraz hızlı gitmem, tempolu gitmem gerekiyorsa 115 kilometreye, 118 kilometreye sabitlerim ve o şekilde giderim. Asla böyle 160'lar, 180'ler falan gitmem. Belki de onun ekmeğini yiyoruz şu anda. O sayede arabamız yani basit hatalar diyebileceğimiz hatalar dışında herhangi bir sorunla bizi karşılaştırmadı. Bizim yüzümüzü kara çıkartmadı. Evet. Sivas'ta da olsanız trafiğin yoğun olduğu bir döneme geldik. Bir şekilde böyle oluyor. 200.000 kilometreyi bir görelim şurada. Sonrasında belki de dönüşe müsait olacak şekilde. Evet, 200.000 kilometremizi gördük. Güzel. Güzel bir duygu. Ben bu arabayı kaç kilometredeyken almıştım?
Ben bu arabayı 64.000 kilometredeyken aldım. Alır almaz da LPG takarak kullanmaya başladım. Ve hala da LPG olarak kullanıyorum. Anlayacağınız 130-140 bin kilometre civarında LPG ile bu aracı kullanmış olduk. Şimdiye kadar LPG ile ilgili hiç sorun yaşamadım. LPG'nin markası Lovato, merak eden olacaktır. O yüzden şimdiden paylaşayım. Hızlanmalarda normalde fabrika verisi benzinli kullanırsanız 0-100 hızlanmasına 8 saniye olarak isimlendiriyorlar. 100-200 hızlanması gibi bir hızlanma değeri ben görmedim. Böyle bir teknik veri yok. Ama bir ara yapılabilir. LPG'de ise bu 8 saniye olan 0-100 hızlanması birazcık artıyor ve yaklaşık 8,5 saniyeye falan çıkıyor ama 8,5 saniyeyi geçmiyor. Nereden ben bunu tecrübe ettim? Hem daha önce yaptığım ufak bir hızlanma videosundan hem de sonrasındaki dönemde gerek Passat CC gerek işte basit o diğer markaların turbolu, turbosuz modelleriyle yaptığım 0, işte 100, 120 en fazla hızlanma denemelerinde hepsinde üstün çıkmıştı. İlginç bir anekdot anlatalım. Bizim bir arkadaşımızla beraber Tatvan'dan dönüyoruz. Orada 2.4 motor Honda Accord'lar var, eski model. Yaklaşık 198 beygir olması lazım. 198 beygir. Yani 200 beygirlik bir araç. 0-100 hızlanmasını da bu aracın teknik verilerine baktığınız zaman gene yaklaşık 8 saniyede 0-100 hızlanması yaptığı söyleniyor. Ama bizimkine göre göreceli olarak birazcık daha eski bir araçtı. En fazla 3-5 sene, yani çok da büyük eski bir teknoloji yoktu. Tabii bizimkinde turbo var, onda turbo yok. Atmosferik bir motor. Onun da tabii oluşturduğu avantajlar, dezavantajlar var. Bu açıdan tabii bir şekilde araçla yan yana geldik. Böyle bir şey yapmadım ama sonrasında biraz böyle hareketleri, tavırları nedeniyle bir bakalım hani ne oluyorsun, boyun ne kadar uzun gibi yaptık. 3 deneme sonrasında üçünde de araba geride kaldı mesela diğer araç ve epeyce geride kaldı. 3-5 boy geride kaldı. Böyle olunca <laughs> arabamın hala iş yaptığını gördüm, düşündüm ve her 200 beygirin ya da her 0-100 hızlanması 8 saniye olan aracında aynı şekilde hızlanamadığını düşünmeye başladım. Kendi açımdan güzel bir anekdottu.
O zamanlar arabam 140 bin, 150 bin kilometre civarında olması lazım. Sonrasında bu döneme kadar ne oldu, ne arızalar verdi? Bir kere LPG'de kullandığınız için arabanın iç motorundaki çalışma sıcaklığı birazcık daha yüksek oluyor. O yüzden bobinlerle ilgili ara ara sorun yaşadım. Birkaç kez değiştirdim ama çok yüksek bir masraf olmadığı için açıkçası gözüm görmedi. 2 ya da 3 kez değiştirdim. Zaten hani standartta da böyle oluyordur. Sonuçta <laughs> yani 150 bin kilometreye yakın arabayı kullanıyorsunuz. Kendi ömrü dahi bitmiş olabilir. Şimdiye kadar 2 kez devir daim pompasını değiştirdim. Bir tanesini Volkswagen yetkili serviste 150 bin kilometredeyken değiştirdim. 50 bin kilometre ancak dayandı. Bundan 3-5 bin kilometre öncesinde 195 bin kilometrede yani tekrar bir devir daim pompası değiştirmek zorunda kaldım. Aslında yolda arıza yaptı desem daha doğru olur. Sonrasında onu da değiştirdim. Bunlar birazcık pahalı parçalar. Normalde işte basit 120 beygirlik araçlar ya da işte 105 beygirlik dizeller ya da 120 beygirlik dizeller bunlar gibi değil. Onlarda sadece bir tane turbo var. Kompresör yok. Dolayısıyla gerçek TSI motorlarda oluyor bu. Yani en az 140, 150 ve 160 beygirlik olan versiyonlarda bu birazcık pahalı bir parça. Açıkçası memnun muyum? Yani parça birazcık şey olsun. Parça birazcık pahalı olabilir. Bence sorun yok. Fakat parçanın yaptığı işlev, bilmiyorum az önceki sesi dinlediniz mi? Nasıl, beğendiniz mi? Ben arabanın sesini de çok beğeniyorum. Özellikle de düşük devirlerde arabanın böyle bir üflemesi başlıyor ve bu üfleme gerçekten arabaya sportif bir his getiriyor ve gerçekten o üflemeyle beraber, yani o kompresör ve devir daim pompası içerisindeki kompresörün verdiği ivmelenme gerçekten büyük keyif verici. Ara hızlanmaları da çok iyi bu aracın. İçinde yeterli büyüklükte bir turbo var. Bu turbo sayesinde hiçbir zaman bir kamyon sollamaktan ya da işte basit bir araç zorlamaktan sıkıntı yaşamazsınız. Çok rahat bir şekilde hissetmeden o araçların yanından kaçıp gidersiniz. Aracınızın güçlü olması sadece işte hava atmak için değil, güvenlik için de çok önemli. Ben mesela bir ara motosiklet almayı düşünmüştüm. Aldım da sonra sattım. Başlangıç motoru olarak işte 125 kullanın diyenler var. 100 kullanın, yok 100-150 kullanın, 200 kullanın. Kullandığınız motorun kaçlık olduğu çok önemli arkadaşlar. Bence 200-250'den aşağısı imkansız kullanılmaz. Çünkü insanlar sizi sıkıştırıyor. Türkiye'de böyle bir adaleti bırakın. Yuh, burayı da kapatmışlar mı?
Kapatmışlar burayı da. Türkiye'de böyle bir dengesiz düzenek var. Bu dengesiz düzenek sağ olsun bisikletlileri, motosikletlileri normal araçlardan saymıyorlar. Araçlardan saymadığı gibi sizin güvenliğinizi tehlikeye atacak şeyler oluşturabiliyor. Aynı şekilde uzun yollarda otobüsler, kamyonlar, işte diğer ağır vasıta diyebileceğimiz araçlar da aynı muhabbeti yapıyor. Dolayısıyla sizin o araçlardan ne kadar hızlı uzaklaşabiliyorsanız o kadar güvende olduğunuzu söyleyebilirim. Biraz lafı uzattığımın farkındayım ama arabamla bu şekilde bir anı oluşturmak istedim. <laughs> Yani araba videosu falan çekmiyorum. Muhtemelen bir sürü yerde ığlamalar, böyle ah uhlar, saçma sapan sesler de çıkarttım. Belki bazı yerlerde konuşmayı unuttum ama bu videoyu hiç kesmeden, düzenlemeden bir şekilde oraya bırakacağım. Birileri izlesin diye değil, sırf anı oluşturmak için tekrar altını çiziyorum. Bu kadar zaman geçtikten sonra yaklaşık 5,5-6 senedir bu araç bende. 2014, 2010 model. 2014'te ben aldım. 2014'ün sonları gibi düşünün. Ve bu 2014'te aldığım araba gerçekten sessiz, gerçekten atak, gerçekten güçlü, birçok açıdan insanların sahip olmak isteyeceği arabaydı. Hatta sahip olmayı düşünebileceğimizden daha iyisiydi. Şu anki dönemde de, geçen 6 yıllık dönemde de Volkswagen tutup daha iyisini yapmadı. Belki bazı şeylerini, bazı hataları güncellemiştir. İşte atıyorum DSG'de bir tık daha iyi düzenek yapmıştır. İşte atıyorum motor içerisinde ufak hafifleştirmeler, iyileştirmeler yapmıştır falan filan ama gene 1.4 TSI olup da 160 beygir olan araba artık fabrika verisiyle 160 beygirlik olan araba üretmiyorlar. Bu da tabii ki bu arabanın artık daha yüksek motorlu ya da daha yüksek beygirli olan versiyonlarıyla mukayese edilmesi gerektiğini oluşturuyor. Çünkü bu şekliyle Volkswagen'de bir Golf tarafında hani GTI ve R'ı saymıyorum, bir rakibi yok. Seat Leon'lar güzel bu dönemde. 150 beygir artı 150 beygir sadece olay o değil. Hafifleştirme ile beraber bu 150 beygirlik araç 0-100 almasını 8 saniyede yapıyor. Açıkçası onunla da şöyle bir yan yana denemek isterim. Öyle insanları tehlikeye atmayacak şekilde.
Onun dışında aklıma bir şey gelmiyor. Nöbetten çıktım. Şu kilometremi kaydedeyim istediğim için böyle bir şey yapmış oldum. Şu anda arabanın rölanti durumu yaklaşık 40 desibel filandır herhalde diye düşünüyorum. 40-45 desibel filandır. Normalde araba çalışırken eğer başka bir arabadan geçmişseniz, yani arabayı yeni almışsanız diyelim, daha Türkçesi daha doğrusu, arabanın çalışıp çalışmadığı hakkında bir fikriniz olmayabilir. Hele de dizel araba kullanarak buraya gelmişseniz, bu arabayı kullanıyorsanız <laughs> o durumda muhtemelen arabaya birkaç kez marş yapabilirsiniz. Arabanın rolantisi gerçekten çok stabil. Bak görüyorsunuz devir bandında 900 devirde sabit kalıyor. Hiçbir şekilde yukarı aşağı oynaması yok. Onu geçtim. Arabanın kendi içerisindeki sesi de çok düşük. Uzun yoldaki konforundan bahsetmiştim daha öncesinde. Konforundan memnun olduğumdan bahsetmiştim. Ses yalıtımı çok iyi olduğu için bu kadar hani 10 yıllık bir arabaya göre uzun yollar sizin için peynir ekmek gibi gidiyor. Öyle söyleyelim. O yüzden benim size tavsiyem, eğer bir araba alacaksanız birazcık güçlü olanını alın. Birazcık böyle keyifli olanını alın. Tamam işte Toyota, Honda arızasız araba ama tat da yok. Şimdi Toyotacılar, Hondacılar bana kızacak. Ama ben gerçekten şeyden bahsediyorum. Yani turbolu bir araç kullandıktan sonra tekrar atmosferik bir araç kullanamıyorsunuz. Benim bundan önceki aracım Avensis idi. Ondan önce Corolla kullandım. Avensis'in 2000 motor benzinli modeliydi. Evet, her tarafı bugün kapatmışlar. Her tarafta bir yol bakım, yapım bir şeyler çalışmaları var. 2000 motor ve 147 beygir ya da 150 beygir o civarda bir arabaydı. Şimdi onun alt devirleri çok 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 kötüydü ya. Yani 3000 devre kadar neredeyse araba yani biri gaza mı basıyor filan modundaydı. Bu arada Zekeriya'ya çok selamlar. Ve tabii ki İbrahim'e. Böyle bir aramızda espri var. Biri gaza mı basıyor şeklinde. Onu da belki ilerleyen dönemde anlatabilirim. Gerçekten çok kötüydü ama 3000 devri geçtikten sonra arabada böyle biraz kıpırdanmalar oluyordu. Devrin artmasıyla beraber atmosferik motor olduğu için araba biraz böyle kendine gelmeye başlıyordu. Dolayısıyla aslında Normal şehir içi kullanımında fena olmamakla beraber uzun yollarda sizi işte biraz daha gücü alabilmek adına yüksek devirlere gitmeye zorluyordu. Ben bunda öyle bir şey yapmıyorum. Yani her devirde 1200-1300 devirden sonra kompresör sayesinde herhangi bir turbo lag muhabbeti olmuyor. Yani işte turbo hep bir kompresör çalışıyor, hep bir turbo çalışıyor. Dolayısıyla işte 2000 devirdesiniz, gaza basacaksınız, turbo boşluğu var. İşte araba kendine gelmiyor değil. Mesela Insignia turbo kullandım. 180 beygirlik araba. Şöyle beygirine baktığınız zaman 1.6 turbo dediğiniz zaman ah diyorsunuz. Bu araba uçar kaçar. Halbuki hiç öyle bir şey değil. Hatta uçar kaçarı bırakın. Standarda göre de daha düşük. Yani 180 beygirlik bir araba izlenimi vermedi bana. Pek de güçlü olduğu izlenimini vermedi. Durum böyle. Artık evime gideceğim, dinleneceğim. Güzel bir kahvaltı yapmayı planlıyorum. Tabii ki insanlar hala saçma sapan şu sinyallerin ne işe yaradığını bilmeden araba kullanıyorlar. Amca bir yoluna baksan, önce bir arabayı park etsen, sonra sağa solu kessen. Buradan <laughs> gazapizmi hatırladım. Şimdi normalde dinlemediğim bir grup, bir arkadaşımız ama o sağ solu kes müziği benim acayip hoşuma gitti. Neden böyle bir şey söylüyorum? Onun ilk müziği olarak sağ solu kesi kayak yapıyorum ben. Kayak sırasında dinlemiştim. Çok da hoşuma gitmişti. Çok da keyifliydi. Bu arada son cümlemi şu iç taraftaki ışıklandırma ve ışıklandırmadaki güzellikten bahsederek kapatmak istiyorum. Şöyle parlak, belirgin hale getireyim. Artık arabamız 200.000 kilometrede. Daha yakın zamanda bir uzun yoldan geldim. Şöyle menüleri de göstereyim size. Yaklaşık benzinimizde 290 kilometrelik yol yapabilecekmişiz. Akıllı uslu gidince çok daha uzun yollar yapılabiliyor. Arabamız ortalama 7.1 ve 5.9 litrelik 100 kilometrede tüketim değerlerine sahip. Şu anda anlık olarak 0.8 litre saatte tüketecek şekilde rolanti ayarı var. 2 saat 37 dakikalık bir gezim zamanı ve son gezimizde yaklaşık 22 dakikalık bir geziye tekabül ediyormuş.
135'i geçince uyarı versin diye ben 135'te özellikle otobanlara çıktıktan sonra bir alarm ayarlıyorum. Yağ sıcaklığını vermesi çok güzel. Yağ sıcaklığını belli bir değere ulaşmadan, 90'ın üstüne çıkmadan ben arabaya çok yüklenmiyorum. Belki de birazcık uzun ömürlü olmasının sebebi de budur. Yaklaşık ikinci hızımızda, yani bu uzun yolda yaptığımız 120 kilometrelik bir 2000-3000 kilometrelik yolumuzda 88 kilometre ortalama hız ve genelde de 30 kilometre hızımız olmuş. Durum bu şekilde. Muhtemelen bu arabayla ilgili yeni bir güncelleme yapmayı düşünmüyorum. Yani bir ara upgrade etmeyi düşündüm. İşte tekrar çip attırarak, chip tuning yaptırarak birazcık daha güç elde edebilir miyiz diye düşündüm ama o durumda gene sıkıntı yaşayabilir miyim, yaşamaz mıyım? Şu an için bunu düşünmedim. Kendi hoparlör ses sistemi çok güzel, çok yeterli, çok baslı, tizleri çok net. Ama tabii daha iyisi olabilir. Belki böyle bir ses tarafında güncelleştirme yapabilirim. Onun dışında menüler ve diğer her şeyiyle arabamı beğeniyorum, seviyorum. Ama ben ne zaman <laughs> arabama güzel desem başıma bir bela ile geliyor. İnşallah bu 200.000 kilometre ve sonrası da yolumuz devam eder. Seviyorum arabamı. Yeni bir araba almayı da düşünmüyorum. Hele ki şu <laughs> Türkiye'deki komik piyasa dönemlerinde böyle bir arabayı tekrar almak size 300 bine mal oluyor. 289 bin şu anda, 280 küsür bin. O da hani baz modeldir muhtemelen. Baz model derken Highline'ın baz modelidir. Düşürdük. Dolayısıyla durum böyle. Şimdi kapatalım artık, 20 dakikayı geçirdik. Lafı da amma uzattık. Görüşürüz arkadaşlar.